Sandığımızdan daha kolay olacak.
Allah aşkına, Ocean toplarını üzerimize çevirdi. Hemen tabya sığınağına girmeliyiz. Acele etmeliyiz. Herkes siperlere, çabuk olun! Sığınaklara! Zırhlı üzerimize nişan aldı. Herkes siperlere! Çabuk olun, acele edin. Derhal sığınağa! İsabet alabiliriz. Çabuk olun, herkes sığınağa! Hemen! Yere yatın!
Ne oldu böyle? Allah'ım! Arkadaşlarıma ne olmuş böyle? Aman yarabbi, her yer kan deryası olmuş.
Yazık, çok yazık oldu. Rumeli Mecidiyesi çok ağır hasar aldı. Sükût etmesi felaket olur. Bakın şu ileri çıkan Fransız zırhlısı Dardanos tabyasına yöneldi. Çabuk diğer tabyalarımıza haber iletin. Onu hedef alsınlar. Daha sonra obüs bataryalarıyla temas kurun.
Kumandanım, telefon hatları kopuk. Maalesef telefonla irtibat kuramıyoruz. Hatların hemen onarılması gerekiyor.
Doğru söylüyorsun ama ne yazık ki hiç vaktimiz yok.
Batarya tam isabet almış. Arkadaşlarımın çoğu şehit olmuş. Aman Allah'ım. Zırhlılar, zırhlılar ne oldu? Eyvah! Dev zırhlılar boğazda ilerliyor. Herkes bataryaları susmuş. Düşman boğazı geçiyor. Allah'ım bir şeyler yapmalıyım. Düşman boğazı geçmemeli. Allah'ım bana yardım et. Top sağlam görünüyor. Atış yapılabilir. Ama asansörü tahrip olmuş. Bana yardım edebilecek kimse de kalmadı. Bir şeyler yapmalıyım. Bir şeyler yapmalıyım. Düşman boğazı geçmemeli. Mermiler sağlam görünüyor. 275 kiloluk mermiler. Eğer kaldırabilirsem topa sürebilirim. Kaldırmalıyım o halde. Başka çarem yok. Bu mermi kalkacak. Başka yolu yok. Hadi, hadi Seyit. Hadi aslanım. Allah'ım sana sığındım. Sen yardım et bana. Ya Allah! La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Hadi.
Kalkacak Seyit. Bu mermi gidecek Seyit. Hadi Seyit.
Türklerin savunması çökmek üzere. Ateşe devam edin. Ateşe devam edin. Elinizi çabuk tutun. Savunmaları kırıldı.
Çok yoğun ateş altında kalan bataryalarımız nefes alamıyor. Anadolu Hamidiyesi'nin de durumu çok kötü.
Kumandanım, birkaç obüsü güneye kaydıralım. Atışlarımız çok zayıf kalıyor. Düşman zırhlarını da daha süratli dövmeliyiz.
Ey yüce Allah'ım, mermime yol göster. Vatanıma kasteden şu düşman gemisini boğaza gömeyim. Yardımını benden esirgeme. Zafer sendendir ya Rabbi. Ya Allah ya Bismillah, la havle ve la kuvvete illa billah.
Yüce Allah'ım sen ne büyüksün ya Rabbi. Ocean'ı vurduk.
Ne oldu? Bu patlama nedir böyle?
Allahu Ekber! Vurdum onu, vurdum!
Bakın, bakın Ocean vuruldu. Çevresini harmanlıyor. Düşmanın hücum düzeni bozuldu artık.
Ocean kontrolden çıktı. Diğer zırhlıları Anadolu yakasına doğru kıyıya çekin. Çabuk olun, acele edin.
Vurdum! Vurdum bu husubet gemiyi! Geçemeyeceksiniz boğazı! Geçemeyeceksiniz Çanakkale'yi! Çanakkale geçilmez!
Yaşasın!
Hemen yeni hücum düzeni alın. Üçüncü gruba işaret verin. Öne çıksın. Inflexible ve Lord Nelson Ocean'ı vuran tabiyaya hiç vakit kaybetmeden ateş açsınlar. Tanrı aşkına neler oluyor? Yeni bir isabet mi aldık? Allah kahretsin! Bu mayın! Inflexible mayına çarptı!
Bakın, bakın. Üç zırhlı yara aldı, batıyor.
Bu tam beklediğimiz fırsat. Zırhlılar mayınların şaşkınlığıyla menzilimize girdiler. Şimdi sıra bizde. Türk topçusu. Bismillah. Ateş! Ateş!
Mayınlar saldırı düzenimizi bozdu. Şimdi tabyalardan üzerimize dolu gibi mermi yağıyor.
Topçular! Hedef Boğaz'daki düşman zırhlıları, ateş!
Amiralim, amiralim. Hemen hemen tüm zırhlılarımızdan hasar raporları geliyor. Ocean Irresistible bu ve batıyor.
Tanrı aşkına her şey tersine döndü. Hiç hesapta olmayan mayınlar bizi mahvetti. Koca donanmanın üçte biri gitti.
Amiralim, amiralim lütfen bir an önce filoyu geri çekelim.
Lanet olsun. Bu bizim için beklenmedik bir yenilgi oldu. Pekala. Tüm zırhlılara bildirin, çekiliyoruz artık. İnanamıyorum. Bu nasıl olur?